İyi akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hocamız doksan dakikanın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınız daha sonra alabiliriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Ee, oyunun başında çok erken bir golle e, karşılaştık ve bu e, oyuna başlangıç konsantrasyonumuzu sorgulanmasına neden bir goldü. E, oyunun durduğu dakikalarda tekrar oyuna başlamak bazen sorun olabiliyor ki biz bunu sorunu bugün yüz yüze geldik ve bunu e, yaptığımız çalışmalarda anlatsak da yaşandığında daha farklı bir boyuta geçmiş oluyoruz ki bizce bugün e, bu başlangıcın konsantrasyon bozukluğu bizi oldukça büyük bir cezayı kesecek sürece götürdü. E, oyunun kontrolü e, ve oynanması konusunda bir sıkıntı görünmüyor ama e, futbolda çok basit ve yapılmaması gereken hatalar var. Onlardan bir tanesi çıkarken top kaybı ve o da ikinci gol. Onun dışında e, rakibini kontrol eden, e, pozisyon vermeyen, çok e, baskı yemeyen, e, rakibine baskı yapan bir takım olduk diğer kalan dakikalarda. Yaratıcı konusunda e, yapmamız gerekenler var. Bunu biraz daha geliştirmemiz gerekiyor. Bugün sonuç e, beklediğimizin dışında bir sonuç oldu. Oyunun hakkı bu muydu? Evet, belki daha farklı bir sonuç da alabilirdik. Galip gelebilirdik, berabere bitebilirdi. Ama oyuncuların maçı kazanma arzusunu çok dengeli olmasa da ortaya koymaları ve istemeleri, arzulu hale getirmeleri oyunu önümüzde çalışmalarımız için bizi umutlandırıyor. Biz iyi bir takım olacağız, iyi oynayacağız ve sonuca giden keyifli bir takım olarak bu ligin devamını getireceğiz.
Soru var mı arkadaşlar?
Teşekkürler, iyi akşamlar.